Aslanlar gidiyor aslanlar. Ay amına koyayım yapacağın işi senin. Pezevenk.
Ama bak, sizin yaşınızdaki gençler, bizim gençlerimiz şu an Suriye'de savaşıyorlar değil mi? Ama siz burada ne
bin dokuz yüz doksan bir yılında Irak Kürt ayaklanmaları baş göstermişti. Lakin bu ayaklanmalar o dönemin nispeten beklenmedik bir biçimde Irak Cumhuriyeti muhafızlarının atik ve şiddetli müdahaleleriyle karşılaşmıştı. Saddam Hüseyin'e bağlı kuvvetlerin isyanlara, kaçan halkın üzerine helikopterden gaz yağı döküp insanlara ateşe vermekten tutun da yaralananların kaldığı hastanelerin bombalamasına kadar her türlü pis iş dönüyordu. Saddam Hüseyin rejimi Kürt ayaklanmalarını kimyasal saldırılarla sert bir şekilde bastırıyordu. Saddam'ın saldırılarından kaçmaya çalışan Irak Kürtlerin imdadına tahmin edeceğimiz üzere Türkiye yetişti. bir buçuk milyon Irak Kürdü İran ve Türkiye sınırına dayanmıştı. Yazılı kaynaklara göre Türkiye bin dokuz yüz doksan bir yılında beş yüz bin Irak Kürdüne sınır kapılarını açtı. Türkiye bundan iki buçuk yıl önce yine saldırıdan kaçan yazılı kaynaklara göre yetmiş bin Irak mültecilere sınırlarını açmış, bu konuda Batı'dan beklediği desteği alamamıştı. Peki o sırada Batı ne yapıyordu? Bakalım gündemde ne var? Evet, Euro düşmüş. Acaba sterlini bırakıp altına mı geçsem? Selam İngiltere. Selam dostum, ben de iyiyim. Biraz moralim bozuk. Borsa, iş, güç. Geçinip gidiyoruz. Ee, şey diyecektim. Heh, ben de tam o mevzuya gelecektim. Diyorum ki altını bırakıp sterline mi geçsem? Bırak şimdi euroyu, borsayı. Bana yardım etmen gerekiyor. beş yüz bin Irak mülteciye sınırlarımı açtım. Bana destek olmanız lazım. Aksi takdirde ekonomik depresyona girerim. Bana ne? Ben mi dedim ülkeni al, sınırlarını aç? Açmayaydın. Beni alakadar etmez.
Ulan sikik! Olayın ciddiyetini kavra lan ha? O telefonu da kaldır. Bana bak ulan, sana bir tane çakarım aklın götüne girer ha.
Evet, her zaman olduğu gibi Türkiye Irak sorununda da yalnız kalmıştı. Türkiye bu olayda karlı çıkmayı beklerken zararlı çıkmıştı. İşsizlik, enflasyon artışı, yolsuzluk, ekonomik kriz başlamıştı. Zararlı çıkan yine millet olmuştu. Bu olayların üstünden tam otuz yıl geçmesine rağmen Iraklı mülteciler ülkemizde halen müracaat etmekte ve aramıza karışmış durumdadırlar. Yazılı verilere göre elli bin Iraklı mülteci savaş bittikten sonra ülkelerine geri dönmüştür. Türkiye'de kalanlar ise ülkenin her tarafına yayılmış, otuz yıl içerisinde rakamlarını ikiye katladıkları tahmin edilmektedir. Türkiye devletinin vatandaşlık verip vermediği bir muammadır. Türkiye'nin bu göçten aldığı zarar bilinmez ama ananızın babanızın anlattığı tüp gaz yağ kuyucukları bu dönemlerde ortaya çıkmıştı. Verin ekonomiyi siz düşünün.
Suriye İç Savaşı başlamadan önce birçok Suriye vatandaşı yüksek işsizlik rakamlarından, yolsuzluktan, siyasi özgürlüğün kısıtlanmasından ve iki bin yılından beri ülkeyi yöneten Beşar Esad'dan duyulan memnuniyetsizlikten şikayet ediyordu. Mart iki bin on bir tarihinde Dera kentinde Arap Baharı'ndan etkilenen demokrasi yanlısı gösteriler başladı. Ülke genelindeki protestolar bazı katı yasakların uygulanmasına sebep oldu. Hükümet karşıtları baskılara karşı silahlandı. Esad yaşanan bu olayları dış güçlerin destekli terör örgütü olarak tanımladı. Hükümet karşıtları güvenlik güçlerine karşı mücadele etmeye başladı. Kısaca iç savaş ortamı oluştu. Ve bam! Suriye yıkılmıştı. Evet, her şeyin başladığı o an yirmi dokuz Nisan iki bin on birde Hatay'daki Cilvegöz sınır kapısı önünde hareketlilik başlamıştı. Suriye'de yaşanan protesto ve iç çatışmaların artması artık bir insanlık krizine dönüşmüştü. Suriyeliler güvenlik endişesiyle ülkeyi terk etmeye başlamıştı. iki bin on bir iki bin on iki yılları arasında resmi rakamlara göre Türkiye iki milyon yüz bin Suriyeli mülteciye sınırlarını açmıştır. Yine resmi rakamlara göre Türkiye'de toplam üç milyon altı yüz yetmiş iki bin Suriyeli mülteci yaşıyor. Vatandaşın buna tepkisi, ya ne üç milyonu kardeşim, Esenyurt'ta zaten bir milyon. Vatandaş resmi rakamlara inanmıyor, kayıtlı olmayan yasa dışı yollardan giriş yapmış bir sürü mültecinin olduğunu düşünüyor ve bu durumdan rahatsız olduklarını her zaman dile getiriyorlar. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Suriyeli mülteciler için sekiz buçuk yılda kırk milyar dolar harcandığını açıklamıştı. Bu paranın içinde Avrupa Birliği'nin desteğinin olmadığını, Türkiye'nin cebinden çıktığını belirtmek isterim. Türkiye'nin bu işten kazancının olmadığı gibi zararı da çok oldu. En azından Türk milleti zararı iliklerine kadar hissetti. Enflasyon sekiz buçuk yılda ciddi oranda arttı. Beraberinde vergileri de getirdi. İşsizlik, yolsuzluk, kadın ve çocuk istismarı, çarpık yapılaşma gibi problemler giderek artıyor, fiyatların yükselmesi beraberinde zamları da getiriyor. Peki sadece Suriyeliler mi? Hayır, hayır. Hayır dostum, etrafına bir bakmanı istiyorum. Etrafta Türk görmek gerçekten zorlaşmaya başladı. Yasa dışı yollardan ülkeye sokulan bir sürü göçmenin olduğu düşünülüyor. Bu da yeni bir örneği.
Niğde otobanında Niğde'ye altmış kilometre kaldı. Gördüğünüz gibi tırdan iniyorlar. Tırın plakasını alamadım.
Bu görüntüler on altı Temmuz iki bin yirmi birde çekilmiş görüntüler. yüz düzensiz göçmenin Ankara-Niğde otoyolunda bırakıldığı görülüyor. Peki bunun gibi olaydan kaç tane oldu? Kim bilir? Suriyelilerden ayrı olarak eğer görebiliyorsanız, fark ettiyseniz son iki yılda farklı milletler oldukça arttı. Afganı, Pakistanlısı, Hindistanlısı, Suriyelisi, Siyahisi, Iraklısı ciddi oranda artmış durumda. Şimdi onlar insan değil mi? Yardım karşılıksız yapılır diyenler olacaktır. Biz önce kendi milletimize, ırkımıza yardım edelim. Doğu Türkistan'daki Çin zulmüne neden kimse ağzını açmıyor? Yoksa Suriyeliler bize Türk ırkından daha mı yakın? Evet, coğrafi olarak yakın.
Ama eminim ki Türkmenistan'da Türkiye'ye yakın olsaydı yine mülteci olarak ülkemize vatanını bırakıp gelmezlerdi. Sahiplenmek kanımızda var. Eğer kanınızda en ufak bir Türk kanı varsa bu görsellere içinizin sızlamaması mümkün değil. Doğu Türkistan'daki Uygur Türkleri katledilirken Suriyeliler insan değil mi, yardım etmeyelim mi, ölsünler mi diyenler neden bunda sessiz kalıyor? Bu Çin bizim en büyük düşmanımız mı? Dolar düşecek mi? Suriyeliler gidecek mi? Kafamda deli sorular. Suriyeliler gidecek mi derken evet gidiyorlar. Ama çok sevinmeyin. Bayramdan bayrama gidiyorlar.
Kurban Bayramı'nı ülkelerinde geçirmek isteyen Suriyeliler Öncü Pınar sınır kapısından geçiş yaptı.
Suriyeliler sahillerde nargile içerken, Türk askeri Suriye sınırında şehit olurken, Doğu Türkistan'daki Uygur Türkleri katledilirken Suriyeliler iyi olsun, nargilesini içsin.
Siz Suriyeli değil mi? Ama Suriye'de şu an savaş var.
Yok ki bayramdan sonra biz de gidiyoruz.
E, niye ülkenizde savaşmıyorsunuz şimdi?
Yok. Biz
Sizin yaşınızdaki gençler, bizim gençlerimiz şu an Suriye'de savaşıyorlar değil mi? Ama siz burada ne güzel. Sizin yaşınızdaki bizim Türk gençleri şu an Suriye'de savaşıyor değil mi?
Evet.
Sizin için savaşıyor. Ama siz burada sahilde sizin için oysa ki bizim gençlerimiz şehit oluyor.
Allah razı olsun abi.